Merhaba. Bize en çok sorulan sorulardan biri, hocam eldiven varken bandaj sarmam gerekir mi? Veya eldivenim çok kalın, bandaj sarmadan da torbaya çalışabilir miyim? Veya yine gelen bir soru vardı. Kickboksa başladım iki hafta önce ve salondaki birçok insan bandaj kullanmadan ya çıplak elle ya da eldivenle çalışıyor. Acaba ben de öyle çalışsam olur mu şeklinde. Her şeyden önce eldivenin ve bandajın işlevleri çok farklı. Bandaj sararken aradan geçiriyorsunuz kirişlerle, bağlarla hem tarak kemiklerini hem parmakları hem bileği bir bütün olarak koruyorsunuz ve vuruşlarda eklemleriniz zarar görmüyor. Eldiven ise üstte daha büyük bir yüzeyle, yumuşak bir yüzeyle daha güçlü vuruşlar yapmanızı sağlıyor ve bileğinizi koruyor. Dünyanın en iyi dövüşçüleri, izlediğiniz o şampiyonları da antrenman programlarında mutlaka bandajlarla çalışıyor, eldivenlerle çalışıyor. Hiç üşenmeyin, hemen yukarıdan bandaj sarma videomuzu izleyip çok rahat bir şekilde alışabilirsiniz. Daha sağlıklı ve uzun süre eklem sorunu yaşamadan spor yapmak için mutlaka tüm ekipmanlarınızı kullanarak çalışın. Hayatınıza hareket katın.